Doğanın kanunlarına göre paralel evrenler herhangi bir durumun gerçekleşme ihtimalleri midir?
Yok. Paralel bir evren gerçekleşme ihtimali yok. Farklı bir realitenin gerçekleşmesi iki zıt algıdan olur. Biz bu dünyayı da iki zıt koşuldan algılıyoruz her zaman. İyi, kötü, güzel, çirkin, tatlı, acı, hep dediğim gibi. Tamam. İki zıt koşul olmadan realite algılanmaz. Eğer ek bir realite algılamak istiyorsa adam da iki zıt koşulda olması lazım. Biri bir taraftan alma arzusu, kendi içimizdeki şimdiki doğamız. Öteki taraftan doğanın ya da yaradanın niteliği olan ihsan etme doğası. Adamın gerçek realiteyi algılayabilmesinin tek ve yegane koşulu var. İkisinin tam arasında olması. Hazzı, hazsızlık ne? Bilmeden bilemem. O yüzden ekstra bir realite, bir boyut, paralel dünya vesaire dediklerine ne diyorlarsa bilmiyorum. Kabala ilminde realiteyi yaradanın gözünden görmek var, yaratılanın gözünden görmek var. İki alanda da olmak zorundayım gerçeği görmek için. O yüzden maneviyat bu dünyada yaşanırken edinmesi lazım. Hem buradayım hem oradayım. Dışarıdaki adamların paralel dünyaları gelmesin aklınızda. Algı olarak realiteyi bir yaradanın açısından bir de kendi açımdan analiz edebilecek yerdeyim ve kendim tam ikisinin ortasındayım. Adam denilen yer ikisinden de bağımsız. Orta yerde ölçüyle kendisini dengeleyen kişi. Esas gerçek realite o noktada. Yani nasıl bir bakış açısı getirmem lazım ki kendime geçiciliğin karşısında geçici olmayan, süreklilik arz eden bir şey de olsun. Hep iki zıt koşuldan. O yüzden bizim dünyamız çok özel bir yer. İki zıt koşulu, yani dünyevi, dünyevi dediğimiz materyalist dünyayla manevi dediğimiz sevgi ve ihsan etme niteliğinden algıladığım dünya birbirine iki zıt koşul ve aynı varlığın içinde aynı anda var olabilecek bir realite. Maneviyat çalışan birisi için bu dünya çok özel bir alan.